yaranmaya çalışayım? Sen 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 ben benim. Kaldı ki ben aklen de, vicdanen de davamın hak olduğuna inanıyorum. Yeryüzünde hiçbir Müslüman kalmasa ben gene Ağrı Dağı'ndan haykırmak isterim, bütün dünya duysun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Başkaları da var diye mümin değilim. Vicdanım ve aklım ehadiyet sıfatıyla bu dinin hakikatini iman etmiş. Başka din kardeşimin de ne Kürtlüğüne bakarım, ne Rumluğuna bakarım, ne Araplığına bakarım. Allah beni kardeş ilan ediyor. İnnemel müminûne ihvetun. Allah'ın ölçüsünü nasıl terk ederim? Mustafa Kemal Allah'ı da nizamını da reddetmiş. Onun arkasından bu çıkmış. Mektep kitapları böyle beyanlarla doludur. Şimdi biz de onun fikirlerini reddediyoruz. Kanun hakareti suç sayıyor. Ben hakaret etmiyorum. Ama bütünüyle karşıyım. Bütünüyle karşıyım, iftihar ederim karşı olarak. Elhamdülillah bir profesör duydum. Atatürkçü müsün denilince böyle denilmesine bana hakaret sayarım dedi. Alkışlamak geldi içimden. Yeter ya. İnanan inanmayan ilahlaştırıyor. Yeter ya, bıktık. Bir sopayı eğri bulsan düzeltmekle düzelmez. Aksini eğeceksin. Ah kanun olmasa ben bu sopayı nasıl aksine bükerim bilseniz. Bütün Kemalistlerin bilgisi toplansa benim bilgimin zekatı kadar olmaz. Hiçbir şeyde iddialı değilim. Bir ömür bu adamla uğraştım. Bir ömür bu batılla uğraştım. Yeter mi?